Taşkın Kızılok bizi bekliyor. I C Enterra Yenilenebilir Enerji Genel Müdürü. Taşkın Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi e, en son Uludağ Ekonomi Zirvesi'nden ben başlamak istiyorum. Mehmet Şimşek e, özellikle sanayi şirketlerinin yeni yeşil dönüşümüne vurguda bulunmuştu. Bu hem tabii hem Avrupa Birliği'nde oldukça kabul gören konulardan bir tanesi karbon, e, sıfır karbon emisyon hedeflerine ulaşma hedefleri doğrultusunda ve Avrupa Birliği bu yeşil mutabakat şirketlerinin yeşil dönüşümüne zorunlu kılıyor. Bizde de aslında bu e, hükümet politikası gereği de oldukça önemsenen bir konu. Benim sormak istediğim, enerji şirketleri buna hazır mı ve özellikle enerji şirketlerinin finansal durumu bu durumu desteklemeye hazır mı?
Ee, kesinlikle hazır. Aslında böyle net bir ifadeyle başlayayım. Yani çok uzun yıllardır zaten aslında e, enerji sektöründe yaşadığımız e, gelişmeler bir, bir yeşil dönüşümün parçası, hatta tetikleyici unsuru olarak da ilerliyor. E, bildiğiniz gibi konvansiyonel yakıtlardan yenilenebilir enerjiye doğru bir dönüşüm oldukça zaten biz aslında bu yeşil mutabakat konseptini destekliyor oluyoruz. Biz de e, bu destekçilerin bir parçası olarak da görüyoruz açıkçası tüm enerji şirketlerinin, özellikle yenilenebilir enerji taraflarını. O yüzden e, bu dünyadaki bu trendin e, ana unsurlarından birisi olarak zaten yenilenebilir enerji şirketleri olarak bunun içerisinde yer almaktayız hep birlikte. Bu kapsamda baktığınızda finansal e, kısmında da zaten aslında yenilenebilir enerji yatırımlarınızı siz finanse edebildiğiniz sürece bu e, süreci zaten bir şekilde destekliyor oluyorsunuz ve o sürecin içerisinde yer alıyor oluyorsunuz. Özellikle son on beş yirmi yıldır dünya genelinde küresel ölçekte baktığımızda da e, yatırımların çok büyük çoğunluğu artık neredeyse tamamına yakın yenilenebilir enerji olarak gerçekleşiyor. Bu anlamda e, bu yeşil dönüşümün, yeşil mutabakatın en önemli ayaklarından biri olduğunu söyleyebilirim ben enerji şirketlerinin, bizim de içinde bulunduğumuz yapının. E, aslında Türkiye'den bir örnek vermek istiyorum. iki bin yirmi üç yılında yanlış hatırlamıyorsam üç bin megawatt kadar bir e, kapasite devreye girdi.
Hı hı.
Bunun yüzde doksan yedi ya da doksan sekiz oranındaki kısmı yenilenebilir enerjiden oluşuyor. Böyle baktığınızda çok ciddi bir yenilenebilir enerji odağı var. O yüzden çok rahatlıkla evet diyebiliyorum sorunuza.
Evet, tabii yenilenebilir enerji deyince gerçekten biz bunu şöyle de fark ediyoruz aslında, çok daha fazla belki bundan sonra konuşacağız. Çünkü borsaya da siz bu anlamda açılan şirketlerden bir tanesisiniz. Önceden yeşil dönüşüm, yeşil enerji şirketlerinden veya yenilenebilir enerji şirketlerinin işte daha bir, bir elin beş parmağını geçmezken şimdi artık sayıları da artıyor.
Evet.
Bu da ne kadar önemli bir noktada olduğunu da gösteriyor bize aslında yenilenebilir enerji şirketlerinin. Tabii bu anlamda bir yeşil mutabakata uyum sağlamak ve bunun finansal koşulları içerisinde hazırız dediniz. Peki tabii yeşil enerji çok da yatırım da gerektiren, belki çok da hani uzun vadeli faydaları olduğu için tabii çok yatırım gerektiren de bir sektör ayrıca.
Evet.
Bu durumda yeni yatırımlar yapmaya da hazır mı?
Evet, kesinlikle. Aslında zaten e, en nihayetinde hani konuşursak konuşalım konu geliyor finansman kısmına dayanıyor.
Tabii. Hı hı.
E, bunun finanse edilebilirliğini bulduğunuz sürece zaten her türlü yatırımı gerçekleştirebiliyorsunuz. O yüzden e, o yüzden de e, bu yeşil mutabakat, yeşil dönüşümü destekleyen krediler, işte renewable enerji kredileri, e, dünyada e, işte Dünya Bankası'nın ya da e, I F C gibi kuruluşların verdiği yeni, yeşil enerjiye odaklı krediler, yenilenebilir enerjiye odaklı krediler falan çok fazla var. Bu kredilere erişim imkanları çok kritik önemde oluyor bu noktada. Ama baktığınızda dediğimiz gibi zaten hani dünyadaki artan taleple birlikte büyük ülkeler, ülkeler bazındaki büyümelerle birlikte bunların karşılanması için mutlaka enerji yatırımına ihtiyacınız oluyor.
Hı hı.
Enerji yatırımına ihtiyacınız olduğu yerde de zaten yenilenebilir enerji yatırımı yapıyorsunuz. Bu açıdan baktığınızda aslında hani böyle bir bir döngü içerisinde ilerliyor ve bu döngü içerisinde de kesinlikle finanse edilebildiğini düşünüyoruz biz. Ee, sizin de az önce belirttiğiniz gibi aslında yenilenebilir enerji şirketlerinin borsaya kote olma kısımlarına ilişkin de birkaç kelime etmek isterim.
Hı hı, tabii.
Ee, biz enerji, yenilenebilir enerji şirketleri biraz daha yapılar oturdukça, biraz daha güçlü pozisyona geldikçe e, sektöre açılma, e, halka açılma kısımları daha çok olmaya başladı. Bu da sizin az önce çok doğru şekilde parmak bastığınız gibi bu şirketlerin sayısı giderek artıyor. E, biz de bu şirketlerin büyük oyuncularından birisi olma yönünde e, ilerliyoruz e, böyle baktığımızda ve bu sayının da önümüzdeki günlerde de giderek artacağını da tahmin ediyoruz açıkçası. Hem kapasitelerin hem e, halka açıklık oranlarının artmasını da bekliyoruz açıkçası.
Peki tabii yenilenebilir enerji bir taraftan da hızlı büyüyen de bir sektörde olduğu için belli bir risklere de açık olduğunu da söyleyebiliriz. Bu anlamda hem sektörü değerlendirecek olsanız, tabii yenilenebilir enerji deyince işin içine işte, işte rüzgar yatırımı, işte R E S yatırımı, hepsi, hepsi farklı eminim ama genel olarak sektördeki tehditleri değerlendirecek olsanız bir başlığa bunu koysak, ikincisi de I C Enterra'nın karşı karşıya olduğu riskler veya tehditleri değerlendirecek olsanız neler söylersiniz?
Güneş yatırımları. E, açıkçası daha böyle küresel, yani makro bir cevap vermek isterim bu soruya.
Hı hı hı.
E, makro açıdan baktığımızda bu yatırımların karşısındaki en büyük engeli finansman olarak görüyoruz. En büyük zorlayıcı unsuru, engeli demek yanlış olur. En büyük zorlayıcı unsur finansman olarak karşımıza çıkıyor. Finansmana ulaşımı sağladığınız sürece, çünkü teknolojiler artık e, belirli bir doygunluğa ulaşmış olduğu için, belirli bir e, seviyede olduğu için çok rahatlıkla teknolojiyi uygulayabiliyorsunuz ve bu teknolojiyi çok e, günden güne de gelişiyor zaten. Eskiden e, yarım megawattlık, bir megawattlık rüzgar türbinlerinden bahsederken şimdi yedi megawattlık karasal türbinlerden, sekiz megawattlık, bazen deniz üstünde on megawattlık türbinlerden bahsediyoruz e, rüzgar anlamında baktığınızda. O yüzden hani aslında projelerin verimliliği de artıyor, Bir birim rüzgardan elde ettiğiniz veya bir birim güneşten elde ettiğiniz enerji miktarı da artıyor.
Verim artıyor yani aslında.
Enerji dönüşüm oranları artıyor.
Evet.
E, bu açılardan baktığınızda finansman kısmı bir e, ortaya çıkıyor. Bir de e, dönem dönem işte bu Covid etkisi ya da e, bölgesel çatışmalar çerçevesinde lojistik sürecinde yaşanan çeşitli aksaklıklar tabii bazen de sorun çıkarabiliyor. E, te- teslimat zamanlarında ufak tefek gecikmeler yaşanabiliyor.
Hı hı, hı hı.
Bunlara dikkat etmek gerekiyor. I C Enterra üzerine baktığımızda da biz de halihazırda yatırımları devam eden bir şirketiz. Bizim e, bir yüz otuz altı megawattlık güneş projemiz devam ediyor. Bunun yatırımı önümüzdeki aylarda inşallah devreye alacağız.
Hı hı.
E, bu yatırımımızda e, biz de işte finansmanla uğraştık. Onu başarılı bir şekilde çözdük. E, hem arkasında işte e, bu ekipmanların sahaya sevkiyatı, bu ekipmanların ele geçirilmesi e, gibi süreçleri e, biz de yaşadık ve yani bunları da başarılı şekilde tamamladık. E, artık hani kurulum aşamalarına doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Bu açılardan baktığımızda biraz daha e, iyi bir pozisyonda olduğumuzu söyleyebilirim. Onun haricinde de zaten bizim işletmedeki santrallerimiz var. dokuz tane hidroelektrik santralimiz.
Hı hı.
Onlarla operasyonlarımıza devam ediyoruz.
Peki Taşkın Bey, buradan şimdi hem e, bir sürü yaptığınız yatırımlardan bahsettiniz, hali hazırda ve onların verimli şekilde tabii e, önümüzdeki dönemlerde e, faydalanılmasından bahsettiniz, devreye alınmasından da bahsettiniz.
Evet.
Bu devreye alınacak projelerin ve olası yatırımların etkilerinin, yani şirketin bilançolarına yansımalarını ne zaman görmeye başlayacağız? Genel anlamda bilançolarına, finansallarına yansıması ne kadar bir süreyi alıyor? Ve genel anlamda bu sizin işte iki bin yirmi dört ilk çeyrek ve daha sonraki dönemdeki bilanço beklentilerinizi nasıl, nasıl şekillendiriyor? Onun hakkında da böyle birkaç fikir alsak sizden.
Tabii ki e, genel olarak enerji yatırımlarında e, sizin de yayının başında belirtmiş olduğunuz gibi aslında e, sermaye yoğun yatırımlar oluyor. Öncelikle bir, birkaç sene zaten sermayeye ilişkin süreçlerinizi e, karşılamaya çalışıyorsunuz ama bu, her şekilde şirket bilançolarına yansıması diye baktığımızda santralleri devreye aldıktan sonraki bilanço döneminden itibaren e, bilançolarda pozitif yansımasını görebiliyorsunuz. Şirketin hem borçluluk oranlarında hem de net net gelirlerindeki farklılaşmayı görebiliyorsunuz. Bu minvalde de bizim yüz otuz altı megawattlık devam eden güneş yatırımımızın etkilerini bir sonraki e, bir, bir sonraki yılın bilançosunda çok rahatlıkla etkilerini göreceğimizi e, biliyoruz. E, bunun haricinde bizim hali hazırda yatırımına başlamadığımız, e, lisanslama sürecine devam ettiğimiz dört yüz seksen beş megawattlık depolamalı rüzgar ve güneş santrallerimiz ise devreye girdikten sonra ancak bilanço etkileri olacak. Bunların da e, önümüzdeki bir ila iki sene arasında e, lisanslama süreçlerinin devam etmesini bekliyoruz. Onlar için de bir, bir ya da iki sene daha bekleyeceğiz diye düşünüyorum.
Tabii uzun vadeli bakmak her anlamda doğru olacak diye özetleyeyim ben de bu konuyu.
Kesinlikle, kes, kesinlikle aynı fikirdeyim.
Taşkın Bey, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız ve sorularımızı da yanıtladığınız için.
Ben teşekkür ederim imkan verdiğiniz için. Çok sağ olun. İyi çalışmalar.